Mardin Çimento Sanayi hisse senetlerinden çocuklarınızın geleceği için yararlanın. Mardin Çimento'ya 22 Kasım'da ortak olun. Kamu Ortaklığı İdaresi.
Tofaş 91 Milpa'da yılın son karlı yatırımı. Alırken, kullanırken, satarken karlısınız. 91 Tofaşlar Milpa'da, açıklama gazetenizde.
Yoksa iki yakamız bir araya nasıl gelirdi? Çamaşırda da Mintax Toz. Yaramazların kirlettiğini Mintax tertemiz yıkıyor. Kirin, lekenin izini bırakmıyor. Üstelik
bütçenizi zorlamıyor. Yoksa iki yakamız bir araya nasıl gelirdi?
Aklınızı kullanın. Mintax hem tertemiz yıkar hem hesaplı.
Hayır,
evet.
Oh, iyi yedik.
Peki ya bulaşıklar?
Aldırma. Benim makinem hepsini yıkar.
Senin bulaşık makinen mi var?
Hı hı, işte. Ah! Yeni Mintax. Yeni Mintax öyle güçlü ki en zor yağları anında çözüyor. Zerresini bile bırakmıyor. Bir de güzel duruladın mı?
Işıl ışıl tertemiz. Ben de bir bulaşık makinesi alacağım.
Güçlü yağ çözücü Mintax'lar.
Her biri sanki bulaşık makinesi.
Otomobilinizin motoru içindeki sıcaklık ne kadar yükselebilir hiç düşündünüz mü? Zor şartlar altında 265 derece. Bu madeni esaslı bir motor yağı. Bu da Mobil 1. Evet, Mobil 1 daha pahalı. Ama Mobil 1'in ısıya dayanıklılığını gördükten sonra ateşle oynamaya değer mi? Mobil 1, sizin otomobiliniz de bu mükemmel korunmaya layıktır.
Olinka Grandiosa, parfümünüz. Olinka Grandiosa çarpıcı, kalıcı. Olinka Grandiosa, parfümünüz Olinka'dan.
Mükemmel bir kızartma için tercihim Ona. Ona. Hem kokusuz hem hafif. Gelin yeniden izleyelim. Açık sarı Ona. Hem kokusuz
hem hafif. İsterseniz yeniden izleyelim.
Müjde müjde size, Parisyen'den müjde size. Zarif sağlam esnek çorap, güzel çorap.
Müjde müjde bize, Parisyen'den müjde bize.
Zarif sağlam esnek çorap, rahat çorap, müjde.
Parisyen müjde çorapları. Her bacakta bir başka güzel. Kızım, hadi söyle kızım, hadi.
Anneanneciğim doğum günün kutlu olsun.
Sevgiyle gelen armağan, Paşabahçe imzalı kristal. Kristalde bu imzayı arayın.
Anneler, Pedo yüzlerce süper armağan veriyor. Pedo alın, bebeğinizin şansını deneyin. Ayrıntılı bilgi gazetelerde.
50 yıldır Türkiye'mizin taşına toprağına Petrol Ofisi yazdı. 50 yıldır Türkiye'mizin taşına toprağına Petrol Ofisi yazdı.
Philips. Görüntü, ses, gerçek.
Bukle özel yapısıyla daha dayanıklıdır. Kolay kolay yatmaz, ezilmez. Esnektir, dayanır. Şimdi Türkiye'de yeni bir halı var. Samur Bukle. Japon teknolojisiyle, Samur kalitesiyle. Kolay kolay yatmaz, ezilmez. Samur Bukle. Dayanıklı halı.
Saray, düşlerinizi süsleyen halı. Saray. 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 Saray, kalite demektir. Saray, soylu yün halı. Paranızın tam karşılığı.
Şavma şimdi Türkiye'de.
Anne bak, aldığımız şampuandan.
Hı hı, her saça uygun bir şama var.
Anneciğim, lütfen saçlarımı sen şampuanlar mısın?
<laughs> Şama kullanmaya başladığımızdan beri saçların daha güçlendi.
İyi ki şama kullanmaya başlamışız.
Şavma, güçlü ve sağlıklı saçlar için Schwarzkopf'ta.
J.
Edam, Tilsit ve Goda. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu'ndan 3 yeni peynir. Seçkin sofralar için özel bir lezzet. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu peynirleri. Sağlıklı seçiminiz.
Suçlu. Ayağa kalk. Nasıl yaptın anlat.
Kestim. Kirlettim. Yok ettim. Pişman.
Pişman mısın? Neden?
Çünkü insanım.
Çünkü insanız. Doğa bizim. Koruyalım. Karar. Doğanın verdiği ceza yeter. Bırakalım hep armağan versin. Shell kurşunsuz süper benzin. Doğa için.
Hadi bakalım.
Siler geçer parlatır. Siler parlatır. Vim sıvı Vim limonlu. Vim Sıvı Vim çok güçlü. Siler geçer parlatır. Siler parlatır. Siler geçer parlatır. Siler parlatır. Sıvı Vim limonlu. İşte hepsi bu. Vim.
Kainatı kendi orijini içinde satır ve sayfalara sığdırmaya doğru. Sızıntı. Düşünce ırmağının oluşturduğu büyük baraj. Binler, yüz binler dünyaya ışık saldılar. Bu da bir sonuncusu. Sızıntı. Her ay sizlerle.
Spot geldi spot. Sütlü, fındıklı, Antep fıstıklı.
Spot yeni çikolat.
Nefis tat.
Kırmızı, yeşil, mavi. Haydi durma, seç birini. Rengini seç, paketi aç. Oo, lezzete bak. Spot, nefis çikolat. Ağızlarda yeni tat. Spot.